Şunu ben izledim ya. Şunu mu diyorsunuz? Ben ya bazen yayında da beklemeyi dayanamıyorum. İzliyorum arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi eğer bir tembel isen
Ya niye izliyorsun? Sana ne oğlum, Allah Allah. Hayatıma devam edemez miyim?
Biraz farklı olacak. Kendini bir zımbayı jöle içine koyarken, kahve içerken ve bilgisayarında mayın tarlası oynarken bulabilirsin.
Hold on, hold on. Stuff in Jello again.
Seni yakaladım. Bundan sonra kahvemi getireceksin, yiyeceğimi getireceksin, bana çalışacaksın. Anladın mı?
Oy.
Ha, ne bu?
Ben bunu yeni gördüm.
Patrona ayıp değil mi yaptığın şey?
efendim?
Ne demek yeni gördün?
Sen ne yaptın şimdi buraya?
Ha? Ayıp değil mi?
Aa,
Şerefsiz.
Beni lafa tutturdu, ekrana bak dedim.
Lafa falan tutturmadım.
Burada virüs dedektif yazdı.
Ben kendi bilgisayarıma gidiyordum. Burada böyle sesler yaparak virüs bulaştırmış.
Beni lafa tuttur. Aa!
Eyvah.
Emin seni
Beni lafa tuttururken gitti USB ile flash taktırdı.
Hayret bir şey ya. Ben gidiyorum işbaşı yapacağım ya. Sikerim böyle ofisi ya.
Ben izledim oğlum. Tam ekran diyorsunuz. İzledim ya.
Gönderdim.
Ya bana verdiğiniz briefingi biri araklamış. Aa!
Bu yavşak virüslerle çok...
Lilce abone olmuş, hoş geldin.
Eyvah, sunucu bağlantısı.
Efendim bakın ben buradayken virüsler sızdırılıyor. Bakın ben anlamıyorum.
Şu an virüs sızmıyor beyefendi. Şu an sunucular çöktü.
Bakın. Bakın ikidir kalabalıkta bana vuruyorsunuz. Beni çıldırtmayın.
Seni agresif görmeye bayılıyorum.
Bakalım.
Alt dudağını ısırırım seni. Aha, hoşuna gittiğini biliyordum.
Şerefsiz, sen ne yapıyorsun? Sapık.
Aa, ahlaksız.
Arkadaşlar, Arkadaşlar.
ahlaksız. Bana sen
Şirketimizde daha müsait durumlar yaşıyor.
Bana sen ne teklif ettin?
Bakın Manajer Bey, o posta kutusuna senin adını yazarım. Amına soktum. Kardeşim sen ne dinlemeden vuruyorsun?
Sesini yükseltme lütfen. Patronum ben senin.
Bundan sonra amına koyayım menajerim lan.
Saygı maygı kalmamış. Patrona sövüyor.
Ya inanılmaz ya. Atacağım hepsini, kovacağım hepsini amına koyayım ya. Aa <laughs> menajerim hoş geldin.
Astro Bey kaçtı.
Öne oturur musun? Müdür Bey, öne
Alt dudağından ısırırım falan filan dedi. Sapıklık da var. Her şey var yani.
Bir savunmamı dinleseydiniz beyefendi. Bir savunmamı dinleseydiniz.
Ama hızlı olman lazım. 40 saniye içinde kovulacaksın yoksa.
Tamam arkadaşım, bir anlatıyorum. Bakın neden bilgisayarıma, kendi bilgisayarıma virüs.
Ama sen bana hakaret etmiştin, bir dakika.
Üstelik size küfür ediyor beyefendi bu.
Emin kovuldu kardeşim. Hayda. Hakaret ettiği için kovuldu.
Müdürüm elinizi sıkmak isterim.
Şimdi ikna oldum. Yani gerçekten sizin Onur bizim için.
Tebrik ediyoruz.
Müdürüm nasıl kovdunuz?
Siktir git sen de buradan bir daha gelme.
Ya bu alt tabaka insanları bu odaya niye alıyorlar ya?
Hemen dışarı çık.
Neden efendim?
Dışarı çık. Odadan dışarı çık.
Buradaki en insan o.
Anadolu'lu. Cahil.
Anadolu'lu, cahil. Neredeyse hiçbir iyi özelliğini geliştirmemiş.
Sesini keser misin müdürüm?
Yahu.
Senin bilgisayarına virüs bulaşmış. Mert'cim.
Evet. Sevgili müdürüm.
Şahit olduğun mevzuyu belirt.
Ne yapıyorsun sen benim masamda?
Ay yanlış bilgisayara oturmuşum ya.
Benim masamda senin ne işin var?
Yanlış bilgisayara otur.
Ne oldu? Açılmış. Bak, benden mail atıyor. Hasta benden mail atıyor. Müdürüm. Benim
Ya hayır. Kendimi açıklayabilir miyim? Menajerim. Vurmayın menajerim bak.
Müdürüm sizin masanıza yazdığım kişi de buydu.
Gerçekten. Bir dakika lütfen hemen seri bir şekilde bilgisayara bir oturur musunuz? Bir bilgisayara oturun. Size kanıtlayacağım.
Küfüre bak. Sizin götünüzü
Hayır onu ben ya... Efendim?
çağırmıyor.
Bu masada ne işin var abi?
Müdür bey, müdür.
Yapacağınız işi sikeyim. Menajer bey bu masa benim amına koyayım. Burada ne yazıyor?
Tamam bilmiyordum ya.
Acilen bunu imzalamanızı istiyorum.
Bak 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 bak.
Ya ablaya bak yam yam amına.
Virüs bulaştırıyor bak yakalandı. Lan Black Rose gözünün önünde her yere virüs bulaştırıyor kız.
Müdürüm,
Aa bir de gitti müdürüm diyor virüs bulaştı diyecek.
müdürüm, müdürüm bilgisayarıma virüs bulaştırmışlar.
Hemen yapıyorum.
Oo. Oo. Şeytan. Menajerim çıkabilir miyim? İşime bir sürü görevim var.
Tabii ki ama ilk önce başka bir görev verecektim size.
Verin buyurun.
Çöp kovaları da olmuş, onları boşaltabilir misin sen ya? Şahin Bey.
Tamam.
Siz de
Göt. Uzman olarak işe giriyoruz. Çöp patlıyor. Sikri.
Ama lütfen birbirimizi saplayalım.
Yalnız off the record şunu söylemem lazım ama yani off the record hani ona dikkat edelim.
Okay.
Bu müdürü gerçekten hani çatır çatır anlıyor
<laughs> Aynen çatır çatır.
Ya on the record bile olsun fark etmez ki amına kodum.
Mutfak dedin abi.
Musun ya?
Sana demedim lan. Sen işinin başına.
Abi mutfak dedin, nereye girdin abi az önce?
Ulan menajerim ben kendi ofisimi mi bozacağım?
Senin bilgisayarında bir sorun var.
Senin ofis Doğru.
Çabuk. Çalışmaya devam et. Ahlaksız.
Size bağırsak sistemimi anlatmak istiyorum benim. Ben günde 200 sefer yapıyorum.
Ay pardon çok özür dilerim ya. <laughs> Bu ne ya? Ayıp ya. Her fırsatta sıçıyor bu kadın ya.
Müdürüm. Müdürüm.
Kaçtı sizi görünce.
Siktirtme müdürünü sürekli müdürüm. 100 bin dolara mal mı aldın sen?
Oh. Evet. Müsait müsait o konuşabilirsin. Yarı kes ya yarım bırak. Sürekli çalışmamız lazım.
Mouse'da bir sorun var. Emin Bey'i iki kez server'ı kapatırken yakaladım ama.
Evet. Şunu bir al da silsene benim. Biraz belim de ağrıyor. Şöyle birazcık. <laughs> Ama biraz ıslı önceden, tamam mı?
Müdürüm şöyle bir dönersiniz.
Ha, teşekkür ederim. Eyvallah. Arkadaşlar ne oluyor bu ofisin haline ya? Bu ne ya? Yani 4,5 saat mesainiz var. 3,5 saat kaka yapıyor bu kadın ya. Arkadaşlar bu elimde görmüş olduğunuz tuvalet kağıdı bedavaya alınmıyor. Şimdi aranızdan bir çalışan için söylüyorum bunu. 4 gün içerisinde kadınlar tuvaletine neden toplam 2 koli tuvalet kağıdı götürüldü?
Kamera abi. Amına koyayım, bunu şimdi mi söylüyorsunuz? Video bitti.
Kim bu kadar sıçabilir ya? Bu elimdekiyle bir göt, iki yaprağıyla tertemiz yapılır.
Aleykümselam.
Hayır zaten kalitesiz almışsınız zımpara gibi.
Müdürüm
Ya şu kapıyı açma kardeşim.
Ayol.
Şu kapıyı açma ya.
Kalitesiz mi almışız?
Evet, popo başında zımpara gibi.
Benim götümde kağıt gibi gidiyor.
Gider tabii.
Ay kendinize kalitesiz mi kullanıyorsunuz?
Benim tuvalet kağıtlarımı kendimde uyguladığımda ya böyle sanki yumuşacık bir el gibi. <laughs> Anladın mı? Hani böyle şıp şıp. Şıp şıp. Çocukla da büyük travma oldu ya.
Ya bu alttaki insanları bu odaya niye alıyorlar ya?
Efendim,
Temizlikçi hemen dışarı çık.
Neden efendim?
Dışarı çık. Ozan dışarı çık.
Buradaki en uyumsuz insan o. Anadolulu, cahil. Neredeyse hiçbir